Clash Royale oynuyoruz. Bakalım şöyle deste. Deste 406 seviye. 6 seviye. Bunun yerine alayım. Koç başına bırak. Şu üçünden birini mi alsam acaba? Arkadaşlar. Neyse. 2-2 diyelim. Hızlı maç. Şöyle hemen Koko. Koko ben şuraya atıyorum. Valkür varsa at. Hadi. O şimdi atılır mı ya? Neyse. Şuradan hemen. O işler değişti. Tek atıyor iyi ya. Ne yapacağız? Şuradan. Hadi hadi vurun ona, vurun ona. Aferin. Havan. Havan veya büyücü. Neyse hadi büyücü. Büyücü şimdi bize çok lazım. Eyvah. Yenildik ya. Ha, yenilmedik. Okçular seviye, hadi hadi. Olursun. Neyse. Prens mi atsam? Sen oradan niye balonu gönderiyorsun şimdi? Alsan, anlamsız anlamsız. Şimdi o oraya tek atacak. Kardeşim ne yapmaya çalışıyor? Anlamıyorum ki ya. Neyse. Moral bozmak yok. Şuradan şöyle. Biraz sesini kısalım. Şuradan. Hadi. Neyse, gerek kalmadı. Arkadaşlar. Daha çok Clash Royale videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olun. En önemli şey benim için.
Hadi oradan bir tane lav tazısı niye attın kardeşim ya? Niye atıyorsun anlamıyorum ki. Ne var lav tazısında? Aşıksan tamam. Allah sevenleri ayırmasın yani. Allah Allah. Allah Allah. Ya mübarek. Adam deli gibi lav tazısına bindi. Ne var lav tazısında? Ulan havan sen kurulacaksın da. Öfkeyi orada basması iyi oldu biraz. Aa, niye öleyim? Hadi eline koluna sağlık. Eyvah, patladı. Efendi. Arkadaşlar yenildim ya. Olamaz böyle bir şey. Yenildim. Yanımdaki arkadaş her zaman lav tazısı attığı için. Neyse ben de Pekka alayım o zaman. Pekka mı golem mi? Lav tazısı mı? Golem mi? Pekka mı? Lav tazısı mı? Pekka ya. Pekka daha iyi. Pekka'yı koruyacak. Şu havanın hiçbir şey yaramıyor. O havanın yerine hortum alayım. 2-2 diyelim, hızlı maç. İnşallah adam gibi birisi çıkar. Niye kızdık şimdi bu durduk yere? <laughs> İki tane büyücü. Eyvah. Gitti. Şunu şey yap, şunu şey yap. Hadi onu oradan geçirme. Ben şurayla ilgilenirim. Allah. Haydi haydi açıl açıl açıl. Adamlar birisi buradan birisi de buradan saldırıyorlar. Hadi hadi ya. Bu ne ya? Pekka yapacağım. Prens mi Pekka mı? Prens mi Pekka mı? Prens mi Pekka mı? Hızlı mı yavaş mı? Hızlı mı yavaş mı? Hızlı da daha iyidir her zaman. Önüne şey atalım da. Eyvah. Şurayı şey yap.
Hadi hadi alırsın onu. Ah, bizim büyüleri hiç. Zehir alalım. Şuradan. Biz yeniliriz yani. Haydi havan, haydi havan, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi havan, hadi havan, hadi. Ulan bu ne ya? Adam nereden? Ne yapıyor? Eyvah. Attı yine onu oraya. Şu Pekka olmadık zamanda açılıyor. Ben de atarım lan önüne. Ben de önüne Pekka atarım. Öldük, yenildik ya. Yenildik. Ben oynamayacağım. Şuradan iyi oyundu diyelim. Çünkü çok iyi oynadılar. Bir kişi izlemiş de bizim klandan mı benim? Bu arada BMA benim klanım. Ben Batman'ım. Zaten buradayım. 3000 bilmem bir şey bir şey. Kaç kupam varmış? 1558. Neyse. Ne yapayım şimdi? Burada ne var? Dev. Dev. Benim devim kaç seviye? 4, 5. Oho, ben kupa biriktireceğim de arkadaşlar. PK'yı hemen atayım ya.
Allah. Kasırga. Güzel. Allah. Gitti Pekka. Aa, tek attı. O zaman ben de prens atarım. Hadi oğlum, hadi oğlum, prens, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Lan. Aa, öldü hepsi. 173, 77 vuruyorlar. 496. O zaman ben ne yaparım? Bunu üstten atarım. Bunu da dikkat dağıtmak için buradan atarım. O onu alır. Hortumu atarım. O geberir. O durur. O, şu iskeletleri vur, vur ilk. Şu bir onu Hadi hadi dol dol. Dark. Benimle aynı kupada. Oğlum ileri lan ileri, bomba patlamadı. Kasırga. Hadi bir şey at. Aa, attı. Şuradan büyücüyü gönder. Sonra zehiri at. Tamam. Prens at. Kasırgayı at. Vade. Neyse. Ağlayalım. Çünkü kaybettik. Çok iyi oynadı adam. İyi oyuncu, iyi oyuncu diyelim. Dayanacak halim kalmadı. Çok iyi oyuncu. Dark bu adamın şuradan teşekkürler diyelim.
Şöyle. Gelelim bugünkü son savaşımıza, destemizi değiştirelim. Golem alayım bu sefer. Zehirin yerine cadı mı alsam? Silahşör 452 can, 133 hasar. Dur kullanma. 557 hasar şimdi. Neyse silahşörü alayım ben. Hadi. Tek tek oynayalım bu sefer de. Hadi bakalım. Hadi. Şarjım bitiyor. Neyse boş ver. 15 tane. Arkadaşlar 200 abone olursa 200 abone özel bir video çekeceğim. Ama sadece 200 abone özel. Lütfen abone olun. Şu an hala bir abonem var. <laughs> Gülünç olabilir ama abone olun lütfen. Neyse video sonu.